Papa Francis öldü ve yaklaşık dokuz yüz yıl önce ortaya atılan büyük kehanet tekrar hortladı. Yedi tepeli şehir yıkılacak ve kıyamet kopacak. on ikinci yüzyılda yaşayan İrlandalı bir başpiskopos Aziz Malaki bin yüz otuz dokuz yılında bazı yazılar kaleme aldı. Bunlar Malaki'nin yaşadığı tarihten sonra göreve gelecek yüz on iki papanın kısa ama çarpıcı betimlemelerle sıralandığı kehanetlerdi. Papalar hakkında kehanetlerin bulunduğu bu yazılar Malaki'nin ölümünden dört yüz elli yıl sonra yani bin beş yüz doksan beş yılında Benediktin rahibi Arnold Vion tarafından keşfedildi ve bugün de Vatikan'ın gizli arşivlerinde muhafaza edilmekte. İşin garibi bu kitapta ilk yetmiş seksen papa için yapılan betimlemeler neredeyse birebir şekilde tutuyordu. Daha da ilginci yüz on ikinci papa son papaydı ve ondan sonrası felaketti. Bu konuyla ilgili de kitapta aynen şu ifadeler geçiyordu. Kutsal Roma Kilisesi'nin son zulmü sırasında Peter the Roman hüküm sürecek, birçok sıkıntı arasında sürüsünü besleyecek, ardından yedi tepeli şehir yıkılacak ve korkunç yargıç halkı yargılayacak. Son. Yedi tepeli şehir ifadesi bazı kaynaklarda İstanbul'a ithaf edilse de genel olarak Roma'ya atıfta bulunulduğunu düşünülüyor ve bu da Francis'ten sonraki Papa'nın Romalı olacağı teorisini güçlendiriyor. Ayrıca bin yüz kırk üçte ikinci Celestine ile başlayan kitap iki bin yirmi yedide Romalı Peter ile de son buluyor. İşin ilginci ise yeni dokuz Papa adayından üçünün adı Peter. Bu da yedi tepeli şehir yıkıldıktan sonra kitapta yapılan hesaplamalara göre iki bin yirmi yedide kıyametin kopacağı yönünde yorumlanıyor.